Birinci Dünya Savaşı'nın üzerinden tam yirmi bir yıl geçmişti ve İkinci Dünya Savaşı kapıya dayanmıştı. Savaşa giren, girmeyen bütün ülkeler kendini baskı altında hissediyordu. O sıralarda Türkiye'nin yıllık geliri iki yüz elli milyon lira, gideri ise iki yüz kırk sekiz milyon liraydı. İkinci Dünya Savaşı'nın Türkiye'ye sıçrama ihtimali devlet yöneticilerini ve halkı oldukça endişelendirmekteydi. Olası bir Nazi işgaline karşı Türkiye'nin yapabilecekleri oldukça kısıtlıydı. Birinci Dünya Savaşı'nda mühimmatlar ve erzakların birçoğu telef olmuştu. Türkiye siyasetinde Birinci Dünya Savaşı'nda komutanlık yapmış birçok ismin bulunması bu konuya daha dikkatli yaklaşmamıza sebep oluyordu. Çünkü bir Dünya Savaşı'na daha katılmamızın yaşatacağı yıkımları en iyi onlar biliyordu. Türkiye tedirgindi. Almanya, İtalya, Bulgaristan, Japonya, Macaristan ve Romanya müttefikti ve bu ülkeler birleşip Orta Doğu'ya ulaşmak için Türkiye'ye girebilirdi. Bu ihtimal oldukça güçlü görünüyordu. Bu yüzden Türkiye anlaşmaktan çok savaşa girmeye mecbur kalacağını düşünüyordu ve ilk saldırının Bulgaristan'dan geleceği öngörülüyordu. Kazım Karabekir o dönemde şöyle demiştir. Çok acı olarak arz edeyim ki muharebe sahasında yol yoktur. Bu böyle olduğu gibi köylerin ne sığınağı vardır ne de başka bir şey. Bir uçak saldırısı olduğu zaman makineli tüfek ateşinden kaçmak için bir kovuk bile yok. Şu halde bir iki gece üst üste yağmur yağdı mı ağır toplarımız ne yapacaktır? Açıkça arz edeyim ki manevra sırasında bir gün yağmur yağdı, bindiğimiz otomobil çamura saplandı. Askerleri çektirmek suretiyle güç bela çamurdan çıktık. O sıralar askerler ayakkabılarının bir ay dayanmadığı konusunda şikayette bulunuyordu. Ayrıca sınırımızda su eksikliği vardı. Olası bir savaş durumunda sınırlarımıza ulaşabilen su yetersiz olacaktı. Büyük şehirlerde ise sığınaklar mevcut değildi. Hava saldırıları halinde yerleşim yerlerini anında boşaltabilecek sistemimiz yoktu. İstanbul'da ise ahşap evler oldukça fazlaydı. Yani ateşli silahlar tüm İstanbul'da büyük yangınlar çıkartabilirdi. Bu durum mecliste tartışılmış ve önlemler alınması gerektiği söylenmiştir. Orta Doğu'daki petrol kaynakları Türkiye'ye büyük bir tehditti. Naziler ve Sovyetler bu petrol kaynaklarına ulaşabilmek için Anadolu'dan geçebilirdi. Türkiye ise sessiz kalarak bekliyordu. Mantık çerçevesinde yapabileceğimiz tek şey buydu. Fakat Nazilerin önce Sovyetler ve İngiltere'yi ortadan kaldırmak istemesi Türkiye'yi bir müddet rahatlatmıştı. O sıralar bu sorunlarla uğraştığımız yetmezmiş gibi Türkiye çok acı bir hadise daha yaşadı. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz otuz dokuzda Erzincan'da yedi nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem yaşandı.
Türkiye'nin en ciddi deprem vakalarından biriydi. yüz yirmi bine yakın bina yıkıldı. otuz üç bin kişi hayatını kaybetti. Öyle kötü bir durumdaydık ki Erzincan'a ilk yardım dört gün sonra gitti. Kazım Karabekir olayı şöyle anlattı. Erzincan, bu yol istila yoludur. İstila ordularının daima takip edebilecekleri, bizim savunmamız gereken bir yoldur. Ortada düşman yokken bir şehir tamamıyla çöktü. Felaketzade halkına aynı gün yardım yapamıyoruz. Düşman kıtalarıyla çarpışırken, düşmanın havalarda kudretli uçakları dolaşırken oralardaki ordumuza ve halkımıza nasıl yardım edeceğiz? Sonraki süreçte Milli Koruma Kanunu çıkarıldı. Devlet olağanüstü durumlarda doğrudan ekonomiye müdahale edebilecekti. Bu kanuna göre devlet özel işletmelere el koyabilir, fiyat saptayabilir, zorunlu çalışma getirebilirdi. Bu sıralar Almanların savaşı kazanacağına emin olan İtalya, Fransa ve İngiltere'ye savaş ilan etti. Sovyetler de boş durmadan Finlandiya'ya saldırıda bulunmuştu. Gelişmeleri takip eden Türkiye, Almanlara yanaşmayı daha mantıklı bulmaya başladı. Fakat bekleyiş sürmekteydi. İngilizler Almanlara teslim olmayacağını açıkladıktan sonra Türkiye'de yine hareketli günler yaşanmaya başlandı. Türkiye lideri İnönü'ye göre İngilizler galip gelirse onların yanında yer alacaktık. Mağlup olursa ise o ana kadarki yürütülen politika savaşın son anına kadar bizi savaş dışı bırakacaktı. Olası bir Almanya ve İtalya tehlikesinde ise ikili oynama politikası güdecektik. Cumhuriyet Gazetesi o sıralar hükümete politikasından dolayı ağır yazılar yazmaktaydı ve bin dokuz yüz kırk yılında bu gazete geçici olarak kapatıldı. Türkiye büyük bir hazırlığın içindeydi. İstanbul'daki nüfus yoğunluğunu azaltmak için kalabalık mahallelerin yarısını Anadolu'ya gönderme kararı verildi. Bu sıralarda ise Türkiye'ye İngilizlerden silah ve mühimmat yardımları gelmeye başladı. Almanya'nın Türkiye Büyükelçisi von Papen ise Türkiye'nin oyalanma politikasından haberdardı ve Türkiye'yi kazanılacak bir dost olarak görüyordu. bin dokuz yüz kırk bir yılına gelindiğinde Türkiye askeri harcamalara üç yüz iki milyon lira ayırmıştı. Önemli bir olay yaşandı ve Adolf Hitler Türkiye'ye bir mektup yolladı. Özet olarak şöyle diyordu. Alman halkına empoze edilen savaşta şu sıradaki hedefimiz Avrupa kıtasında İngiliz nüfusunu bertaraf etmektir. İngiltere'nin Yunanistan topraklarında yerleşmeye çalıştığını gördüğümden mukabil tedbir almaya karar verdiğimi belirteyim. Almanya'nın bu tedbirleri hiçbir şekilde Türkiye'nin toprak bütünlüğüne yönelmiş değildir. Aksine birlikte yürüttüğümüz büyük ve hayati savaşın hatıralarıyla ve bu savaşı takip eden ızdıraplı yılların hatıralarıyla size Almanya ve Türkiye arasında gerçek dostluğa dayanan bir işbirliği için istikbalde dahi bütün şartların mevcut bulunduğuna kesin olarak inandığımı belirteyim.
Mektubun devamında savaş sonrası sınırlar konusunda sıkıntı olmayacağı, ticari ilişkilerin devam edeceği söylenir. İnönü ise cevap olarak şöyle demişti. Mektubu aldım. Aynı cephede katıldığımız, şerefini ve acılarını aynı şekilde paylaştığımız Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeni Türkiye'nin siyaseti, milli mücadelemizin başlangıcında tespit olan prensiplere daima sadık kalmıştır. Biz inanıyoruz ki Türk orduları ile Alman ordularını karşı karşıya getirecek bir sebep yoktur. Ve Almanya, Türkiye'nin emniyetine karşı anlayışlı davrandığı takdirde böyle bir felaket meydana gelmez. Fakat İsmet İnönü Almanlara hiçbir şekilde güvenmiyordu. Olası bir Alman işgaline karşı İngiltere Türkiye'ye hava desteği vereceğini söylemişti. Almanlar Sovyetler topraklarına girmek üzereydi ve buna Barbarossa Harekatı adını verdiler ve Türkiye ile anlaşmak istediler. Fakat bu anlaşma onların yanında bulunmamız için değildi. Sadece Sovyetlere yardım etme ihtimalimize karşı tarafsız kalmamızı istiyorlardı. Ve Barbarossa Harekatı'ndan dört gün önce Almanya ile on senelik bir tarafsızlık anlaşması imzalandı. Haziran bin dokuz yüz kırk birde Türkiye'ye ait Refah gemisi İngilizlerden sipariş ettiğimiz denizaltılarını ve uçak filosunu almak için Mersin'den yola çıktı. Fakat beş saat sonra gemimiz gizemli bir denizaltı tarafından saldırıya uğradı ve batırıldı. yüz altmış sekiz kişi öldü ve otuz iki kişi kurtuldu. Bu gemiye kimin saldırdığı net olarak bilinmese de kurtulanların aktardığına göre gemiye saldıranlar Fransızlardı. bin dokuz yüz kırk ikide savaşın Türkiye'ye sıçrama ihtimali hala gündemdeydi. Orduya yapılan yatırımlar artmıştı ve ülkenin tek düşüncesi savunmaydı. Bu yüzden halk iyice yoksullaşmış ve mücadele etmek zorunda kalmıştı. Ülkemizin en büyük sorunlarından biri olan fırsatçılık ve kara borsa o zor şartlarda bile ortaya çıkmıştı. Almanya'nın Sovyetlerin içine doğru hareket edip adalara kadar gelmesi İngiltere'yi ve Sovyetleri oldukça endişelendirmişti. Bu yüzden İngilizler ve Ruslar Türkiye'ye savaşa girmelisiniz diye baskı yapmaya başladı. Fakat Türkiye bunu ısrarla reddediyor ve sadece Türkiye'ye saldırılması halinde savaşa gireceğini söylüyordu. Bu sıralarda ise Almanya'nın Türkiye Büyükelçisi Von Paper'a bir suikast girişimi düzenlendi. Von Paper bu girişimi atlattı ve sonradan bu suikasti Sovyetlerin düzenlettiği ortaya çıktı. Amaç Türkiye'nin tarafsızlığını bozmaktı. Bunun üzerine Almanya Dışişleri Bakanı beş milyon altın Reichsmark gönderdi. Ve mali durumlarının yetersizliği dolayısıyla Türkiye'deki dostlarımızı desteklemek için diye ekledi. bin dokuz yüz kırk üç yılına gelindiğinde Türkiye'deki Alman yanlılığı artmıştı. Hatta emekli General Hüsnü Emir Erkilet Hitler'i ziyarete bile gitmişti. Erkilet kitabında bu ziyaretten bahseder ve Hitler'in kendilerini çok iyi karşıladığını söyler. Hitler Türkiye konusunda ise şöyle demişti.
Buraya müttefiklerden başka ilk gelen konuklarım sizlersiniz. Eski silah arkadaşlarımsınız. Bu savaş Birinci Dünya Savaşı'nın devamıdır ve zararlı çıkanlar kayıplarını bu savaşta telafi edecekler. Biz Boğazların bize rakip olacak üçüncü bir devletin elinde olmasını istemeyiz. Biz Boğazlar'da daima Türkiye'nin bekçi taraftarlarıyız. Türkiye'de artık fikir ayrılıkları baş göstermeye başlamıştı. Kimisi Almanların yanında bulunmayı, kimisi Sovyetlerin yanında bulunmayı istemekteydi. İsmet İnönü halen tarafsızlık için mücadele etmekteydi. Bu sıralarda ise İngiltere Başkanı Winston Churchill Adana'ya geldi ve İsmet İnönü ile görüştü. Churchill bu görüşmede Türkiye'nin müttefik devletlerle savaşa girmesini istedi. Türkiye'nin kaygılarını anladığını söyleyen Churchill kendilerine mühimmat yardımı yapabileceğini söyledi. İsmet İnönü bu sözü kabul etse de onları oyalamayı sürdürdü ve Türkiye'nin savaşa girmesini biraz daha geciktirdi. Bu görüşmeden sonra Türklerin savaşa girmemesi müttefik devletler tarafından eleştirilmeye başlandı. Ardından Alman ordusu Stalingrad'da bozguna uğradı. Sonrasında gelişen olaylar Almanların gerilemesine yol açtı. Öngörüler artık Almanların savaşı kaybedeceği yönündeydi. Türkiye bin dokuz yüz kırk dördün Mayıs ayında Almanya ve müttefikleriyle yapılan ticari alışverişleri durdurdu. iki Ağustos'ta ise Almanya ile tüm siyasi ve iktisadi münasebetler kesildi. Ve artık savaşın akıbetine kesin gözüyle bakılıyordu. Türkiye yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk beşte resmi olarak Japonya ve Almanya'ya savaş ilan etti. sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte ise Dünya Savaşı sona erdi ve Türkiye alabileceği en az hasarla bir badireyi daha atlatmıştı ve bu işi ustaca yaptılar. Ama her şeye rağmen ekonomik ve sosyal açıdan bu savaş bizi oldukça kötü etkiledi. Öyle ki fiilen savaşa dahil olan Avrupa devletlerinin yanı sıra Türkiye'de savaş sonrası dış yardım almak zorunda kalmıştı.